Başlıyoruz. Vay köpek çakal. Mike'dan mesaj. On. Demek ki anne! Ne? Mike'ı hiç sevmedim zaten. Onu. Onun ne? Köpek, aşağılık, geri zekalı. Mike. Aşkım! Ne yapıyorsun lan? Ay ya oğlum balkon. Anam kızlar gülüyor lan. Mike sen mi git lan buradan? Ulan. Ulan var ya köpek Mike. Os. Sen de harbi geri zekalısın be Mike. Anın. Anın. Lan. Nanın spoiler derken. Ah. Babam şömineyi yaksan şu zamanı kaybetmeyeceksin Mike. Tam bir sığırsın kardeşim. Anı sikeyim. Mike'a günahımı vermem. Mike senin Allah belanı versin lan. Mike. Mike'tan hoşlanmıyorum. Allah belasını versin. Jessica kalsın sen öl Mike. Ulan Mike şu kızı kurtar kahraman ol lan. Tamam. Seni sevmiyor olabilirim. Ama kahraman Sezar'ın hakkını Sezar'a veririm. Tamam tamam olur olur. Kargadır. O ne lan? Korkmadım koçum. Korkmadım lan. Allah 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 Allah. Anan. Tamam abi özür dilerim. Baba çöm yat bir şey yap Mike. Öküz, öküz gibi yürüme Mike. Ay, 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 Allah. Allah kim? Allah. Anın ana lan ana. Ben hızlanıyorum. Anı. Tamam be hızlanmıyorum be. Anne. Not until dawn dedi. An. Ya. Ulan ergen misin? Sapıksan doğru düzgün sapık ol. Yaşını sapığı ol.
Oh my god, that scared me.
Ananının ya. Şş, ulan Mike. Keşke parmakların yerine çükünü koparsaydım senin. Ananı oğlum mal mısın? Ne yapıyorsun sen gerizekalı? Ulan Mike'la da neler yaptık ha şaka maka.
What are you doing?
No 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 korkmadım. Hay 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 tırman anı tırman. No no korkmadım. Ne korkacağım lan? Aa! Ya yok deme. Aa, siktir. Ay. Mike sen de salak salak atar gider yapma kimseye.
It is horrible.
Mike sen şuursuz bir tam bir sığırsın. Ulan Mike senle bu kadar şey olacağımızı hiç düşünmezdim biliyor musun? Sana da o kadar sövdüm ama. Allah tamam.
Ha, komiksin Mike. Övüşelim mi? Mike. Bunu dediğime inanamıyorum ama ne olur beni bırakma. Mike helal olsun lan. Oğlum seni yanlış tanımışım. Delikanlı çocukmuşsun sen ya. Hı! Ananın! Aa! Dönüş. Ananı. Ha. Mike öp beni Mike.
Oh, gosh.
Mike affet beni. Delikanlı adamdın. Bitti değil mi lan oyun? Kıpırdayamıyorum şu anda, gerildim. Bitti şu anda, artık bir şey olmaması lazım.